Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Arkadaşlar Apple Watch'u anlatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar Erişilebilir iPhone'cular sosyal medya hesaplarına takip ederek bizlere destek verebilirsiniz. Bu tarz videolardan da ve daha fazlasından anında haberdar olabilirsiniz. Bildirim zil sesini açarak da herkesten önce e, bildirimlere açtığınızdan dolayı bu videolara görüntüleyebilirsiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız da beğenip paylaşarak bizlere destek verebilirsiniz.
Ekran kilitli.
Dedikten sonra anlatımımıza geçelim arkadaşlar.
on altı otuz beş. Ana ekran. Ayarlar. Düğme. A, cüzdan. Düğme. Aygıtları bul. Aygıtları bul. Ayar. Apple Store. Ayarlar. Düğme.
Ayarlar diyoruz.
Ses ve dok. Bu seçenek, bu seçenek açıkken bir üzerini kapat. Sistem denetimleri. Sistem. Ek. Digital Crown dok. Dikkat çekici. Seçilen. Dok. Dokunuş. Kulaklık. Kulaklık sesi. Sessiz mod. Sessiz. Ses yok. Uyarı ses yok. Ses ve dokunuş. Geri düğmesi. Geri düğme. Ayarlar.
Geri aldık.
Başlık. Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Siri. Ses ve dokunuş. Parola.
Arkadaşlar buraya parola ayarlayabilirsiniz.
Sesli notlar.
dört basamaklı
Duraklat. Dalga biçimi. bir dakika. on saat. Şu anki konum. bir dakika. on iki saniye. üç yüz yirmi sekiz. Cadde. Ekran kilitli.
dört basamaklı bir şifre oluşturabilirsiniz. Tıpkı iPhone'da olduğu gibi.
Ayarlar. Başlık. Erişilebilirlik. Siri. Ses. Parola. Sos.
S O S zaten biliyorsunuz, acil S O S iPhone'daki gibi.
Sol. Pil.
Pile bakalım.
Pil. Soluk. Gizli. Yüzde yedi. Geri düğmesi. Pil. Başlık. Yüzde yetmiş altı.
Arkadaşlar pile bakmaya gerek yok.
Pil. Bak. Geri düğ. Geri düğmesi.
Tıpkı iPhone'daki gibi pilini görüntüleyebiliyorsunuz.
Geri düğmesi. Gizlilik ve güvenlik. Aktivite. Antrenman. App Store.
Burada da yüklü uygulamalara ulaşıyoruz.
Antren. Aktivite. Gizlilik. Pil. Sos. Parola. Ses ve dokunuş. Siri. Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Sol. Görüş. Başlık.
Bakalım erişebilirlikte neler varmış.
VoiceOver. Açık. Büyütme. Kapalı. Açık eğik çizgi kapalı etiketleri. Büyütme. Kapalı. Açık eğik çizgi kapalı etiket. Gri tonlu. Anahtar düğme. Kapalı. Saydamlığı azalt. Bazı arka planlarda okunurluğu artırmak için saydamlığı bulanıklığı azaltarak kontrastı artırır.
Arkadaşlar bu tıpkı iPhone'un aynısını burada da ulaşabiliyorsunuz.
Metin puntosu. Kalın metin. Anahtar düğme. Hareketi azalt. Kapalı. Kullanıcı arayüzü animasyonlarını sınır. Çanlar.
Burada e, seçtiğiniz ses arkadaşlar saat başı size bildirim olarak gönderiliyor.
Benzer. Başlık. Hızlı eylemler. Asistif taş. Yan düğme tıklama hızı.
Saptanmış. Assistive Touch. Kapalı.
Assist Touch zaten biliyorsunuz. iPhone kendisinde de mevcut.
Yan düğme tıklama hızı. Saptanmış.
Bunu biliyorsunuz.
Dokunma kolaylıkları. Kapalı. Aramaları otomatik yanıtla. Kapalı. Yakındaki aygıtları denetle. Tekerlekli sandalye aktivitesi. Tekerlekli sandalye. Dalga dalga. Baş. Konuşmak için dokun. Anahtar düğme. Bu açıkken konuşmaya başlamak için bir kez dokunun. Konuşmayı durdurmak için ise yeniden dokunun.
Arkadaşlar bu walkie talkie dediği e, telsiz görevi görüyor.
Siri. İşitme. Başlık. B T T. Kapalı. Mono ses. Anahtar düğme. B T T. Kapalı. Mono ses. Anahtar düğme. Kapalı. yüzde elli. Ayarlı. Sol ve sağ kanallar arası. Kulaklık bildirimleri. Apple Watch. İşitme duyumuzu etkili. Sesli açıklamaları. HomePod duyuruları için ses. Tap tık saat. yüzde otuz üç. Ay. Diğer. Başlık. Erişilebilirlik kestirmesi. VoiceOver.
Erişebilir kestirmesi VoiceOver. Arkadaşlar tıpkı iPhone. Hiçbir fark yok. Arkadaşlar bir sonraki kaydımızda VoiceOver'ı anlatmaya çalışacağız. Bu kaydımızda bu kadar arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere.
Duraklat. Düğme.
Hoşça kalın.
Sağ, dalga biçimi. üç dakika.